Evet arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz ona süt ve ekmek koyacağız.
Anne baba seni istiyorum.
Geliyor.
Evet, kediye süt ve ekmek vereceğiz.
Böyle bir kabımız var. Şimdi onun içine koyacağız. Şunu tutar mısın Zeynep?
Evet, hadi bakalım.
Baba geliyor.
Korkma tatlım, korkma, bir şey yapma. Tamam, ben onu uzağa götürüyorum.
Baba onu buraya götür.
Gelin. Hadi gelin.
Biraz ona süt koyalım.
Gel kedicik.
Ona süt koyalım. Tamam.
Tamam, yeterli. İçine ekmek doğruyorsun.
Ekmek doğrayayım ver Zeynep.
Sütü kapat, kenara koy.
Ya bir de
Geliyor. Hayır, onda bir şey yok.
Kedicik durur musun? Ekmeği bana ver.
arabamı baba arabamı yiyecek.
Ekmeği bana ver tatlım. <laughs> Arabanı yemez, korkma, korkma. Bir şey yapmıyor, oynuyor.
Sürünüyor sadece, kaşınıyor.
Oynuyor tatlım, oynuyor arabanı. Al tamam, arabanı al. Ekmek ver biraz.
Ekmek istiyorum.
Baba ben doğrayayım. Zeynep açı sütü dur. Lütfen.
Sen doğra biraz.
Azıcık koyayım.
İçine
Hadi. Evet, minnoş olsun. Evet arkadaşlar, onun adı minnoş koyduk.
Tamam, doğra. Büyük al biraz daha Nilsena. Büyük al tatlım.
Tamam.
Büyük at içine.
Baba geldi.
Tamam, o kendisi büyük kır, büyük.
Baba geldi.
Korkmayın. Oyun yapıyor.
Koyalım. Ah, bu çok girdi içine. Kedi böceği yer mi?
Tamam, bırakın şimdi. Tamam.
Yer kedicik, hadi bakalım.
Tamam, hadi yesin kedicik.
Onun öğle yemeği.
Evet. Tamam, kedicik yesin şimdi. Hadi karışmayalım.
Kedicik.
O rahat rahat yemeğini yesin.
Ay dilini yiyor. Diliyle yiyor.
Dilini ye.
<laughs>
Zeynep biraz.
Baba
Çok güzel.
Tamam, bence rahat bırakalım şimdi onu. O yesin. Tamam mı?
Aa, ne kadar güzel yiyor.
arabam da dursun.
Arkadaşlar bakın. O yiyor.
Evet.
Galiba baba ekmeklerden fazla süt içiyor.
Baba bir şey almış arabama.
Hı hı.
Ona süt koymamız lazım. O süt seviyor.
Evet, süt, sen sütü içiyor değil mi? Evet. Ama ekmekleri de yiyor.
Evet.
Dün akşam ben yine verdim ona biraz. Sütle birlikte böyle. Baktım ekmekleri de yemişti yani.
Zaten az önce ekmekleri de yiyor.
Hiç bırakmamış. Çünkü acıkmış o.
Evet ama kediler sütü çok sever. Değil mi baba?
Hı hı. Hı hı.
Kedini bakayım.
<laughs>
Yiyor.
Yok.
Ona kabı oldu o.
Hı hı.
O onun kabuğu oldu artık.
Onun kabı oldu, evet.
Onun kabuğu oldu.
Ne kadar güzel.
Güzel güzel.
Baba hiçbir kediyi süt içerken görmemiştim.
Ha?
Öyle mi?
Evet.
Ha, benim şimdi.
Çok güzel.
Hadi sen yanına biraz daha koy. O ekmekten biraz daha koyabilirsin tatlım oraya at.
Ama yemiyor baba.
Yiyecek birazdan, yiyecek onlar. Önce sütünü içiyor. Ya da bekle bir bakalım.
Baba değil mi?
Tamam.
Ya sütü bitirirse süt koyarız.
Hı hı. Tamam, onu şimdi biz rahat bırakalım. Kedicik görüşürüz. Sen yemeğini ye rahat rahat. Şimdi belki bizden çekiniyor olabilirsin.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz burada.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz de bahçenize böyle kediler gelirse bir evinizden bir ekmek bir de sütle bir kabın içine koyup kedilere mama verebilirsiniz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çünkü onun evi yok. Onların evi yok. Biz onları vermemiz lazım sokak hayvanlarına.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar şimdi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Zeynep Naz'ın saçını gördünüz mü?
Siz de
Uzaylı Zekiye gibi oldu. Bunun da videosunu çekeceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Nilsena.
Ben yaptım.
<laughs>
<laughs>
Hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz, siz de yardım edin kedilere.